Sana inanıyorum da Aylin. İnanırsan her şey düzelecek. Söz veriyorum.
Hiçbir şeyin düzeleceği falan yok.
Aylin. Aylin dur. Ah!
Öldüreceksin kendini. Sakın. Sakın, sakın, sakın yaklaşma.
Ne o? Duygulandın mı? Bana bak Meltem. Zayıflık göstermenden nefret ediyorum. Ağlayacaksan git başka yerde ağla.
Ee, abine yeterince acı çektirdiğine göre buradan gidebilir miyiz artık?
Hiçbir yere gitmiyoruz Meltem.
Aylin iyi misin?
Uzak dur benden.
Özür dilerim Aylin. Biliyorum bunların hepsi benim suçum. Ne olur sakin ol. Bak sana anlattığım her şey doğruydu. Bana inanırsan her şey düzelecek diyorum.
Tamam. İnandım sana Tilki. Manyağın biri seni aradı. Onu yap dedi, bunu yap dedi. Tamam. Hatta Çağla'yı öp dedi. Sana da bana da acı vermeye çalışıyor. Anladım. Şimdi ne olacak peki? Sana inandım. Kör müsün? Sana inanıyorum desem ne fark edecekti ki? Ne değişecek? Sana inanırsam bu lanet de geçecek mi? O kadar acınacak haldeyim ki. Sevdiğim kişinin bana dokunduğunu ancak rüyamda görüyorum. O da sonra kabusa dönüyor. Çünkü sırf beni öptüğü için ölüyor.
Sadece normal bir gün. Bırak günü ya. Tek bir gece. Yemin ediyorum tek bir gece için her şeyimi verirdim. Dokunmadan da aşk olur belki. Dokunmadan da sevemez miydin beni? Film bitti. Jenerik akıyor. Hala gitmiyor muyuz?
Ya ben düşündüm de. Çok güzel film yapmışım be. Bence bu filmi vizyona sokmalıyız. Ha?
Ne diyorsun sen ya?
Bu şaheseri herkes izlemesin mi? Bak. Ne var orada? Hadi bakalım. Beş dakika bir yere uğrayıp eve geçiyoruz kardeşim.
İkimiz durmadan tehlikeye atıyorsun. Hem kendini hem beni. Anlasana Savaş, korkuyorum.
Neden korkuyorsun ya? Ha? Neden korkuyorsun? Sahip olduğun gücün farkında değil misin sen? Kim sana bir şey yapabilir? Kim bana bir şey yapabilir? Biz özel insanlarız. Şunun farkına var artık. İstersek bütün dünyayı önümüzde diz çöktürürüz. Anla artık şunu. Sen de şimdi kalkmış iki tane polisten korktuğunu mu söylüyorsun bana?
Hayır. Sana bir şey olacak diye korkuyorum. Eğer büyük abi bu yaptıklarını öğrenirse canını okur senin.
Duymayacak ama. Çünkü ben intikamımı alana kadar o çeneni kapalı tutacaksın. Her şeyden önce abim yaptığının hesabını verecek. Anladın mı? Güzel. Zamanında ben acı çektim. Abim keyfini sürdü. Şimdi o acı çekecek. Ben de keyifle izleyeceğim.
Aylin, kızım ne oldu, neyin var?
Yok bir şey Mehmet abi, iyiyim.
Ya ne oldu sana? Biri bir şey mi yaptı?
Kimse bana bir şey yapamaz. Dokunanı öldürürüm nasıl olsa.
Aylin. Tilki. Ne yaptınız oğlum? Kavga falan mı ettiniz siz? Ya bir dakika dur.
Yok bir şey. Abi bırak gözünü seveyim ya.
Bak benim de canım sıkkın. Hadi gel gidelim, yürüyelim biraz, konuşalım. Hadi.
Aylin. Aylin canım. Ne oldu, iyi misin?
Anne abla ne oldu? Ne oldu Sevgi teyze, yine kötü bir şey mi oldu?
Hayır hayır. Korkacak bir şey yok. Tamam. Ee, sakın korkup heyecanlanmayın. Bundan sonra biz varken kimse korkmayacak. Tamam mı? Güzel. Şimdi bahçeye çıkın. Bahçede bir misafirimiz var. Babanın çok eski arkadaşıymış. Gidip bir merhaba deyin ha? Hadi. Aylin?
Yalnız kalmak istiyorum Sevgi abla, ne olur.
Neden ağladığını öğrenmeden hiçbir yere gitmem Aylin.
Şu an konuşacak durumda değilim.
Tamam. Sakinleşinceye kadar burada beklerim ben de.
Özür dilerim.
Neden kuzum?
Ağlamak istemiyorum ama elimde değil işte. Artık dayanamıyorum Sevgi abla.
Tilki. Canını sıktı değil mi?
Hayır. Hayır, onun bir suçu yok, yemin ederim. O benden uzak durmaya çalışıyor. Onun için böyle yapıyor.
Ne yapıyor?
Çağla'ya yaklaşıyor.
Kıskandırmak için yapıyor biliyorum ama benim canım çok acıyor.
Tamam.
Söyle söyle deyip duruyor. İnandığımı söylesem ne değişecek ki? Ne fark edecek? Tamam, boş verdim. Olmaz yani. Siz izin verdiniz. Biz de nasıl yapacaksak artık. Kimseye çaktırmadan çıkıyoruz. Ee, elini tutarsam ölür Sevgi abla.
Tamam.
Bu korkuyla aşk mı yaşanır? Ben çok şey istemedim ki. Tek bir, tek bir gece korkmadan, çekinmeden onunla vakit geçirmek istedim.
Tamam kuzum. Tamam canım. Tamam canım. Ağlama.
E oğlum?
Ne?
Ya anlatacak mısın yoksa böyle bir tur daha dönecek miyiz mahalleye?
Anlatacak bir şey yok.
Tabii yok, anlatacak bir şey yok. E hadi otur şuraya da anlat artık. Ya ne bakıyorsun oğlum? Bir de koşayım etrafta. Yoruldum artık, oturalım. Hadi. Aylin'den uzak duramadın değil mi?
Durdum abi durdum. Sen rahat ol.
Bak ne Sevgi ne de ben size acı çektirmek istemiyoruz. Ama başımızda bin bir tane dert var. Biri gidiyor, biri geliyor. Hangisine bakacağımızı şaşırdık oğlum.
Bir de siz başımıza problem olmayın diyorsun.
Oğlum öyle demiyorum tabii ki de. Sen benim seni anlamadığımı sanıyorsun değil mi? Hı? Ben hiç aşık olmadım mı sanıyorsun? Ben bilmiyor muyum insan aşık olunca karşısına bir engel çıkarsa nasıl kızar, nasıl çaresiz kalır? İnan bana, senin hissettiklerini harfi harfine anlıyorum, çok iyi biliyorum. Ama elimden bir şey gelmiyor. Herkes sizi kardeş sanıyor, düşünsene. Sizin birbirinize hissettiklerinizi öğrenseler, her şey bozulacak, bütün foyamız ortaya çıkacak. Biz bütün sorularımızın cevabı burada diye buraya geldik. Gidemeyiz ki bir yere.
Ben Mehmet olarak sizin aşkınıza karşı değilim. Ama bu aileyi korumak zorunda olan bir adam olarak karşıyım. Bu aşk çok tehlikeli. Hepimiz için. Anlıyor musun? Bunun için ne olur bana kızma.
Ben sana kızmıyorum zaten abi. Ama ben buna dur, dur dedikçe, yaklaşma dedikçe, olmaz dedikçe kuduruyor. Bu adamın ne işi var burada?
Tekrar merhaba Kıvanç.
Merhaba, çok bilmiş abi. Senin ne işin var burada?
E, Nihat benim arkadaşım.
Kendinden epey büyük adamlarla takılıyormuşsun Mehmet abi.
Yok canım. Beş altı yaş var aramızda.
Yine bir şeyler dönüyor belli. Bu adam bizi boşuna bulmadı ormanda. O da işin içinde. Kıl, tüy, yün, bir şeyler, bir şeyler. Hiç kurcalayacak halim yok. O yüzden bana müsaade. Yutmadım ama gargara yapacağım artık.
Nesi var bunun?
Ne bileyim, deli gibi aşk işte.
Aylin de biraz önce Tilki'ye aşık olduğunu itiraf etti.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Ben halledeceğim. Girebilir miyim?
Gel abla gel.
Ne haber?
İyi abla. Senden ne haber?
Aylin'le aranızda kötü bir şeyler olmuş galiba.
Bak gözünü seveyim bir de sen başlama ya. Bak Mehmet abi bu iş olmaz. Neden olmaz? Nasıl olmaz? Hepsini detaylarıyla anlattı. Müsaade edersen ben de hazmetmeye çalışıyorum. Üst üste yiyemiyorum biliyor musun? Midem ufak.
Bize bir söz verdin. Unutma olur mu?
Unutmam. Unutacak gibi olursam hatırlatırsınız zaten siz. O yüzden rahat olun yani. Relax. O dava kapandı.
Bak Tilki, biliyorum. Bunu sizden istememiz çok büyük haksızlık. Ama ne yazık ki herkes için en doğrusu bu.
Her şey doğruydu, bir biz yanlıştık değil mi abla?
Özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim.
Travma yaratmaya gerek yok ya. Geldi geçti işte.
Ama sen de bu süreçte aileni üzme, olur mu?
Kendim üzerim ama onu üzmem abla, merak etme.
Üzmüşsün ama.
Üzdü mü dedi.
Gidip Çağla'yla yakınlaşman onu çok yaralamış.
Neden yaptığımı biliyorsun. Aylin'i kendimden uzaklaştırmak istedim.
Sana kadınlar hakkında bir sır vereyim mi? Bir kadın bir adamı severse doğal olarak adam da onu sevsin ister. Ha olur da adam onu sevmezse kadın üzülür. Ama mutlaka kendini avutacak bir açıklama bulur. Belki aşka hazır değil der. Belki ne bileyim sevmesini bilmiyordur der. Ama mutlaka bir açıklama bulur. Ama o öküz, ki buradaki öküz sen oluyorsun.
Net olarak anlaşılıyor, evet.
Hı, işte bu öküz, kadının ondan hoşlandığını bile bile gidip bir başka kadına kur yaparsa kadın çok daha fazla üzülür. Çünkü artık kendine yapacak hiçbir açıklaması kalmamıştır. Adam sevmeyi biliyor ama beni değil, gidip bir başka kadını seviyor diye kendini kahreder. Ben senin Çağla'dan zerre kadar hoşlanmadığını biliyorum. O yüzden saçmalamayı kes. Tamam, aşkınızı bazı engellerden dolayı yaşayamıyor olabilirsiniz. E bu zaten yeterince canınızı yakıyor olmalı. Bir de üstüne bilerek, isteyerek birbirinizi incitmeyin. Olur mu?
Peki Çağla'dan kopmam Aylin'i umutlandırmayacak mı?
Bir kadının aşka olan umudunu kimse yok edemez. Bu hikayede sana düşen hem kendine hem de ailene mümkün olduğunca az acı çektirmek. Çocuk değilsin Tilki. Kocaman delikanlısın. Sana yakıştığı gibi davran. Lütfen. Hadi bakalım. Yemekte görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.